Merhaba arkadaşlar, ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar şöyle örümcekli lif nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Bu da benim e, bir yerde görüp de esinlenerek yaptığım kendi tasarımım da diyebilirim arkadaşlar. Şöyle ikili, şöyle ikisi de aynı parça ördüm, hazırladım arkadaşlar. Şimdi tekrar nasıl başladım, nasıl yapıyorum onu hemen anlatmak istiyorum. Ve kenarlarından da böyle birleştirerek birazdan sizlere anlatacağım inşallah. Elinize uygun tığ ve lif ipi kullandım arkadaşlar. İki renk kullandım. Şöyle bir tanesini alalım. Yapımı da gayet kolay. Çeyizlik yapabilirsiniz arkadaşlar. Örüp satabilirsiniz. Hediye örebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bu arada videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen şöyle tutuyorum arkadaşlar ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Ve birinci zincirin içine hemen böyle bağlıyorum. Şöyle iki tane daha zincir çekiyorum. İpimi uzatıyorum ve orta boşluğa batarak iki, üç, dört. Birazcık çok az fazla uzatıyorum arkadaşlar. İpi tutuyorum. Arasından geçirip şunu da içine saklayalım. Uç kısmını kapatıyorum ve bir, iki tane zincir çekiyorum. Hemen şunu da şuradan kesmek istiyorum arkadaşlar. Temiz olması da önemli tabii. Şöyle yine hemen orta boşluğa batarak bir, iki, üç ve dört. Dörtlü fıstık yapıyorum. İpi tutarak bakın arasından geçirdim. Bir zincir çekiyorum ve şöyle biraz uzatarak örümcek, çok çok kısa da değil, çok fazla uzun da değil. Şöyle yine orta çekerek arkadaşlar bir örümcek yapıyorum. Tekrar uzatarak bir örümcek daha yapıyorum. Ve tığımın üzerine ipimi aldım. Yine orta boşluğa batarak bir, iki, üç, dört.
Çok da yumuşacık puf puf oluyor arkadaşlar. Güzel yumuşacık bir model. bir, iki zincir çekiyorum. Yine köşe oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Tuttum, çektim, kapattım yani. Bir zincir çekiyorum. Yine örümceğimi yapıyorum. Evet, bir örümcek yaptım. Hemen üzerine bir tane daha yapıyorum. Yani şu kısımlarını yapmış oluyorum arkadaşlar. Aralarını yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Kapatıyorum. Araya yine iki zincir. bir, iki, üç ve dört. Evet, üçüncü köşemizde oldu. Şimdi bakın bir zincir çekiyorum. Ortalarda hep iki tane zincir çekiyorum. Ama örümcekleri yaparken bir tane zincir çekiyorum ve hemen örümceğimi yapmaya başlıyorum. Evet, tekrar yaptım. Tekrar ortaya son köşe fıstıklarımı yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Şöyle komple çekiyorum. Aslında arkadaşlar bu lif bana hediye gelmişti. Kullandım ben onu. Ondan esinlenerek, değiştirerek ben de bu şekilde sizlere yapmaya karar verdim. iki, üç, dört. Şöyle hemen örümceklerimi tekrar yapıyorum. Gerçekten kullanımı da çok güzel oluyor bu lifin. Diğer liflerden tabii ki farklı bir lif. Ve bakın şöyle arkadaşlar, tekrar şöyle iyice göstereyim. Bakın başlangıç fıstığımın tepesine bu şekilde batıyorum. Sık iğne ile bağladım. Bir zincir çekiyorum ve ortaya tekrar sık iğne yapıyorum. Ve şimdi bir, iki zincir çekiyorum. İpimi uzatıp bir, iki, Şöyle üç, dört. Fıstığımı topluyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içine bir, iki, üç ve dört. Tekrar kapatıyorum. Evet, şimdi yana geldiğim için bir tane zincir çekiyorum ve yine bir ve iki tane yine örümceğimi hemen yaptım. Şimdi burada alt sırada yapmış olduğum örümceğimin arasına şöyle sık iğne ile bu örümceğimi bağlıyorum arkadaşlar. Ve tekrar bağladıktan sonra yine bir, iki tane örümcek yaparak hemen yine köşeye geliyorum. bir, iki, üç, dört. Yine ortaya iki zincir. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar tekrar burada bitiş ve başlangıcı göstermek istiyorum. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bakın yapımı gayet çok basit, çok kolay arkadaşlar. Yine iki tane örümceğimi yaptım. Bakın başlangıç noktama bu şekilde burayı böyle sık iğne ile bağlayarak bir zincir çekiyorum ve yine hemen ortaya geliyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Burayı tekrar göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar şu kısmı tekrar göstereyim ve dört sıra bu rengimle bunu yapıyorum. Renk geçişini de tabii ki göstermek istiyorum. iki, üç, dört. Şimdi bir, iki zincir. Bakın fıstıklarımı bir tık daha öbür e, lif ördüklerimden bir tık daha uzun çekiyorum arkadaşlar. Ona da dikkat edelim. Ve şimdi kapattım ve bir zincir çektim. Hemen bakın her sırada örümcekler artmış oluyor. Bakın şimdi hemen önüne gelen, hemen bakın bağlantıdaki birinci örümceğin tepesine hemen bağladım. Tekrar yapıyorum. Her sıra bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar örümcekleri. Hiçbir değişiklik yok. Sadece o artmış oluyor sadece. Örümcek sayısı artacak her sırada o kadar. Bakın battım. Tekrar üst üste iki örümcek yaptım. Hemen buraya tekrar iniyorum. bir, iki, üç, dört ve bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üçüncü fıstığım, üçüncü sıram. Bu renkten e, dört sıra yapıyorum arkadaşlar. dört sıramı tamamlayıp hemen dönüyorum. Evet, şimdi bakın dördüncü sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Hemen baştaki fıstığımın tepesine sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekiyorum ve ipimi keserek artık içine saklıyorum. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Şöyle renk geçişini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu şimdilik şöyle içine hemen alayım. Şöyle aldım. Ortaya batıyorum. Buraya öncelikle bir iki zincirle sabitledim. Biraz çekiyorum. iki, üç ve dört. Yine şu ucunu hemen içine saklıyorum her zamanki gibi. Ve şöyle alarak bir, iki zincir. Araya yine iki zincir. Bir şöyle bir, iki, üç ve dört. Bağladım bir zincir ve yine aynı şekilde örümceklerimi yapmaya bu şekilde devam ediyorum. Hemen önüne gelen örümceğin şöyle arasına batarak yine sık iğne ile sabitleyerek böyle yine aşağıdaki rengim gibi arkadaşlar beyazdan da dört sıra oluncaya kadar şöyle ben hemen göstermek istiyorum. Bakın dört sıra yaptım. Renk geçişini de gösterdim. dört sırada daha yapıyorum. Bakın hep örümcekler genişledi gördüğünüz gibi. Üzerine bir sıra daha ortasına başladığım renkten yaptım arkadaşlar. Şöyle tersi düzü de belli değil artık. Hemen şimdi nasıl ekliyorum, nasıl birleştiriyorum arkadaşlar onu göstereceğim. Evet, şimdi öncelikle arkadaşlar iki tane iki parçamı üst üste koydum. Şu köşeden yine başlıyorum. Şimdi beyaz ipimle Ve arkadaki parçayı da aynı şekilde bakın geçirerek şöyle öncelikle ipimi sabitledim. Bir, iki zincir çektim ve yine buraya fıstık yapıyorum. iki, üç ve dört. Yine hemen şöyle araya öncelikle kapatalım. bir, iki zincir ve tekrar bir, iki, üç ve dört. Tutuyorum ve kapatıyorum arkadaşlar fıstığımı. Bir zincir çekiyorum ve şimdi yine bir örümcek ve tekrar üzerine bir örümcek örerek, bakın şu hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Tutmuş olan e, şeylere değil, e, örümceklere değil arkadaşlar ve ikisini birlikte bakın. Yine tekli çalışmıştık alt parçalarda arkadaşlar. Şimdi ikisini birlikte topluyorum. Bakın sık iğne ile bağladım. Bir örümcek yine yapıyorum. Bir örümcek daha yapıyorum. Bu çok güzel pufuduk oluyor arkadaşlar örümcekli lifim. Tekrar bakın her iki parçanın da ikisinden de tutturarak sık iğne ile böyle bağlıyorum ve tekrar örümcek yaparak tek fark iki parçayı birlikte örmek. Yoksa aşağıdaki işlemlerin, çalışmaların aynısını burada da yapmış oluyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar beğenip beğenmediğinizi yorumlarda bana bildirirseniz çok memnun olurum. Bakın ikisini birlikte karşısına gelen örümceği sadece buna dikkat edelim. Tuttururken birbirine. Bakın tekrar yaptım. Tekrar zaten belli oluyor. Fakat yine de tabii ki dikkat etmek lazım. Bakın bu şekilde şöyle bir zincir çekip bırakayım. Bu şekilde arkadaşlar üç sıra beyaz örüyorum. Aynı burada dört sıra ördüğüm beyaz gibi üç sıra bu şekilde dolanıyorum arkadaşlar. Üzerine tekli olarak üç sıra beyazımı bitirip hemen dönüyorum.
Arkadaşlar iki sıra tamamladım. üç sıra dedim ama iki sırada yeterli diye düşündüm şöyle. Çünkü çok da zaman alıyor. Onun için iki sıra, ikinci sırada bıraktım arkadaşlar. Kesiyorum ve diğer rengime geçerek hemen kenarlarını yapmaya başlayacağım. Şöyle hemen içine alarak saklıyorum ucunu da. Çünkü şöyle baktığımda şimdi şöyle tam gösteremiyorum ama bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın bu da gayet iyi oldu diye düşündüm. Şöyle kenar süslerini de yaptıktan sonra gayet harika puf puf pufuduk bir lif modelimiz oldu. İnanın bu lifi çok seveceksiniz arkadaşlar. Muhteşem köpürüyor ve inanılmaz kullanışlı. İnşallah yorumlarda belirtirsiniz. Şöyle başlıyorum arkadaşlar. Bakın aldım. Köşeden yine bir iki zincirle buraya bağladım ipimi ve fıstığımı yapıyorum. iki, üç, dört topladım. Hemen ucunu yine şöyle saklıyorum ve üç zincir ve tepesine tekrar batıyorum. bir, iki, üç zincir ve tepesine tekrar batıyorum. bir, iki zincir, tekrar aynı yuvaya bir tane daha şöyle fıstık yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir ve fıstığımın tepesine tekrar batarak şöyle sık iğne ile zinciri bağlıyorum. bir, iki, üç zincir, tepesine tekrar batarak zincirimi bağlıyorum. Burada arkadaşlar bir tane şöyle atlayacağım. Bakın uzun bir örümcek yapıyorum. Çok aşırı tabi uzun da değil. Buraya öncelikle şöyle bağladım. Tekrar örümcek yapıyorum ve hemen bakın bir tane boş bıraktım. Normal yaptım yani. Diğer önüne gelen diğer, bakın bu araya battığım değil, şu boşta kalan örümceklerin tepelerine batıyorum arkadaşlar. Ve hemen buraya bir, iki, üç ve dört. Dörtlü fıstık yaparak yine kapatıyorum.
bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç zincir ve hemen fıstığımın tepesine böyle sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. Ve yine bir örüm, bir tane bakın örümcek yapıyorum aralarda. Hemen yanına gelen örümceğin tepesine battım. Tekrar örümcek yapıyorum ve örümcekleri çok çok kısa tutmuyorum arkadaşlar. Biraz uzatıyorum, uzun bırakıyorum örümcekleri yaparken. üç ve dört. bir, iki, üç. Fıstığımın tepesine yine çekmiş olduğum üç tane zincirlerimi yine sık iğne ile fıstığımın tepesine böyle sabitliyorum arkadaşlar. Ve şimdi buradan geçişlerde arkadaşlar ben e, zincir çekiyorum da çekmiyorum da onu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Yani o sorun değil. Şöyle hemen bakın çok kısa değil, uzun çekiyorum biraz örümcekleri ve yandaki örümceğin tepesine, tepelerine geçiyorum. Şu aralara battıklarım değil. Bakın hep bu tepelere batıyorum. Ve tekrar örümcek yapıyorum. Bir örümcek yapıyorum ve tekrar buraya tepesine geliyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle bir, iki, üç zincir. Yapımı da gayet kolay gördüğünüz gibi arkadaşlar ve çok hoş, çok puf puf duran bir model. Bakın bu şekilde yaparak kenar kısımlarını da yine köşelerde böyle iki tane batarak arkadaşlar aralarına yine iki zincir çektim. Bu şekilde yaparak böyle yine dolanıp sıra sonuna kadar geliyorum. Sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Şöyle tek örümceğimi çektim ve şuraya örümceğimin tepesine şöyle bağlıyorum. Bir zincir çekip içine hemen saklıyorum. Şimdi içine sakladım arkadaşlar. Bakın şurada birleştirdikten sonra beyazdan iki sıra ve mordan da bir sıra daha yaparak arkadaşlar lifimi bitirmiş oldum. Şimdi hemen Şöyle beyaz ipimi alıyorum. Şu orta kısmını arkadaşlar bakın. Şöyle şu ortasına batarak, bakın tekrar göstereyim. Şöyle şu ortasına batarak şöyle ipimi sabitliyorum. bir, iki, ipimi de içinde yürütüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, şöyle on beş tane zincir çekelim. Hemen karşısına tekrar şöyle bakın ortadan batarak karşısına tekrar şöyle arkadaşlar buraya sabitliyorum. Ve ipimi içine yine hemen saklıyorum. Evet arkadaşlar, lifim bitti. Şöyle daha iyi göstermek istedim size. Şöyle şurasından tutuyorum. Bakın bu asmak için. Şöyle kese lif gibi oldu ama içine tabi sabun koyulmuyor. Bu şekilde arkadaşlar bakın alt kısmı. Şöyle kaldırayım da. Bakın. Şöyle çekmeye <laughs> çalışıyorum ama şöyle cama doğru tutarak inşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videolarda yorum kısmına inşallah yazarsınız. Beğendiğinizi umut ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın ve paylaşmayı da unutmayın. Hoşça kalın.